Islak kuru.
Bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz, dokuz,
Ay nereye saklansak?
Yok, burada görünürüm.
on, on bir, on iki, on üç, on dört, on beş, on
Aa.
Burada ben varım Pepee.
altı, on yedi, on sekiz, on dokuz, yirmi, yirmi bir,
He tamam. Aa, burada da sen varsın.
İstersen kalabilirsin.
Yok yok, ben başka yer bulayım.
Aa bebe.
Abiş ya. Ben nereye saklansam birisi oluyor orada.
Ee, kal burada bebe.
Kalmayacağım. Ben kendime tek başıma saklanacağım bir yer bulacağım.
İyi sen bilirsin ama çabuk ol. <laughs>
Önüm, arkam, sağım, solum söbe. Saklanmayan ebe. Bakalım nereye saklandınız? Hmm. Dudu, gördüm seni. Sobe. Az kalsın ben sobeleyecektim. Benden hızlı koşamazsın. <laughs> Şimdi öbürlerini bulayım bakalım. <laughs> Neredesiniz? Şimdi bulacağım sizi. Hmm, bakalım bakalım neredesiniz? Aha, buradan bir ses geliyor.
Ay.
Sanırım şurada biri var. <laughs> Koş bebe koş. <laughs> Sobe sobe.
Aa, yetişemedim.
Bebeği de sobeledim. Şimdi sırada Pepee var. Bakalım Pepee nereye saklanmış? Ay.
Pepee nerede sen biliyor musun Dudu?
Çitlerin arkasında biliyorum.
Ay bakalım Zeze bulabilecek mi Pepee'yi?
Pepee nereye saklanmış? Pepee nereye saklanmış?
Hmm. <laughs> Yanlış yere gidiyor.
<laughs> Evet. Hmm.
Ee. Hadi çık sobele sobele.
Pepee!
Ha, koş Pepee koş.
Hadi Pepee, hadi. Yakalayacağım seni. Yakalayacağım. Sobe, sobe. Ha, harikasın Pepee. Ay be, az kalsın yetişiyordu.
<laughs> Ay <laughs> çok eğlendim. <laughs>
Aferin sana Pepee.
Hmm, saklambaç benim en sevdiğim oyun.
Benim de.
Benim de.
Benim de.
Ee, o zaman bir saklambaç şarkısı söyleyelim hadi. Hadi.
Hadi.
Saklambaç, kendine saklanacak bir yer aç. Saklambaç, kendine saklanacak bir yer aç. Saklambaç oynamak çok eğlenceli. Önce saklanacak bir yer seçmeli. Ebe bulunca saklandığın yeri, kim sobeleyecek sen mi ebe mi? Ebe bulunca saklandığın yeri, kim sobeleyecek sen mi ebe mi? Saklambaç, kendine saklanacak bir yer aç. Saklambaç, kendine saklanacak bir yer aç. Ebe orada yumunca gözlerini, bulmalısın hemen en kuytu yeri. Saklandığında hiç ses etmemeli, ebe uzaktayken sobelemeli. Saklandığında hiç ses etmemeli, ebe uzaktayken sobelemeli. Saklambaç, kendine saklanacak bir yer aç. Saklambaç, kendine saklanacak bir yer aç.
Ne oldu Zeze?
Bebe nerede?
Aa, aa, aa doğru ya. Bebe de bizimle saklambaç oynuyordu değil mi?
Evet, onu bulmayı unuttuk. Aa, bunca zaman niye çıkmadı ki?
Hala saklanıyor demek ki. Bebe! Bebe! Neredeysen çık kardeşim. Biz seni unuttuk. Oyun bitti. Bebe!
Bebe! Bebe!
Bebe! Bizi duymuyor galiba. Bebe!
Aa, nerede ki bebe?
Ay şimdi hatırladım. Benim yanıma gelmişti saklanırken. Sonra ben kendime yalnız saklanacağım bir yer bulacağım dedi. Bu tarafa doğru gitti.
Ay, ormana doğru mu gitti yani? Çok uzağa gitmemiştir umarım.
Hadi arayalım onu.
Bebe! Bebe!
Bebe! Bebe! Bebe! Bebe!
Bebe! Bebe!
Bebe!
Bebe! Bebe!
Bebe. Yok yok yok. Nereye gitti benim küçük kardeşim ya?
Ha?
Aa, bu ne?
Hı? Yağmur başlıyor.
Bebe, bak oyun yapıyorsan çık kardeşim. Yağmur başladı, ıslanacaksın. Gelin gelin, burası kuru. Burası ıslak. Burası kuru.
Ay nasıl da çok yağıyor. Evet, hiç bu kadar çok yağdığını görmemiştim.
Yağmur yağıyor, seller akıyor. Arap kızı camdan bakıyor.
Yağmur yağıyor, seller akıyor. Arap kızı camdan bakıyor.
Yağmur yağıyor, seller akıyor. Arap kızı camdan bakıyor.
Yağmur yağıyor, seller akıyor. Arap kızı camdan bakıyor. Aa, yağmura daldık, bebeği unuttuk.
Aa, doğru ya. Güzel kardeşim şimdi bir yerlerde ıslanıyor olabilir. Bebeği nasıl bulacağız şimdi? Aa bak dedem Pepee. Dede, dede.
Oo, Pepee, ne yapıyorsunuz orada evladım bu yağmurda?
Bebeği arıyorduk ama yağmur başladı dede.
Bebeği mi arıyorsunuz? Nerede ki bebe?
Saklambaç oynarken birden yok oldu.
Hay Allah!
Yağmur yağması arayacağız ama çok yağıyor.
Durun durun, size bir şemsiye vereyim ben.
Ha?
Yakalayın birer tane.
He, yakaladım. Aa, ha?
Aa! Ben de yakaladım.
Ha?
<laughs> Hay Allah! Hadi Bibi, tut, tut oğlum.
Ay ben yakalayamadım. Kaçıyor bu şemsiye ya. Oh. Bu ne biçim şemsiye böyle?
Benimki de uçuyor. Yakalayamıyorum. Ah, gel bakayım buraya. Ha?
Hı, hadi bebeği, hadi Dudu, yakalayabilirsiniz.
Ay. Ha?
Dudu yakala. <laughs>
Ha? Ha? <laughs> İkisi de sırılsıklam oldu. Ha?
Hı. Öf ya. Ne yaramaz şemsiyesin öyle. Şimdi gösteririm ben sana. Vay be.
Aa, tuttum işte. Aa, tutamadım. Ya. Pepee ve Zeze kuru. Ha? Ha? Dudu ve Bibi ıslak. Yaşasın. Ha, bebeği bulduk. Bulduk. Yaşasın. Yaşasın. Wow. <laughs>